Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün İslam bölümünden yarısının devamından devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zekat vermek. Zekat, zenginlerin mallarından alınıp fakirlere verilen para ve maldır. Zekat vermek ise zenginin malından belli bir kısmı fakir kişiye vermesidir. Zekat yeterli miktarda malı olan Müslümanlara farzdır. Zekat belirli ve sınırlı bir miktardadır. Yani zekat bir kimsenin malı elinden çıkarıp fakir kimseye vermesidir. Zengin olan bir Müslüman bunun bunu yapması farzdır. Allah'ın zekatı emretmesinin sebebi yiyecek ve giyecek bulamayan fakirlere yardım etmektir. Bu bize dinimizin şefkat ve adalet dini olduğunu göstermektedir. Biz dün demiştik, Allah çok merhametlidir. Allah hem merhametlidir, İslam'da Allah da merhametli olduğu için İslam'da da şefkat ve adalet olmalıdır. Büyüdüğünüz zaman Allah size yeterince zenginlik verdiğinde bunun zekatını fakirlere verin. Böylece hem Allah Teala'nın sevgisini kazanmış hem de fakirlerin malınızdaki hakkını onlara vermiş olursunuz. Yani biz büyüdüğümüzde zekat verip verirsek Allah hem Allah'ın rızasını kazanmış oluruz hem de fakirlere yardım etmiş oluruz. Allah Teala zekatı da Allah Teala zekatı da verin. Bakara suresinin kırk üçüncü ayeti buyurmuştur. Bu ayet size farz olan zekatı fakirlere verin anlamına gelir. Yedinci Ramazan orucu. Sevgili çocuklar, Allah her şeye her sene bir ay oruç tutmayı bizlere farz kılmıştır. Bu ay Ramazan ayıdır. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Oruç size farz kılındı. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde geçiyor.
Oruç imsak vaktinde başlar, güneşin batmasıyla son bulur. İmsak fecrin doğuş vaktidir. Bu süre içinde hiçbir şey yenmez ve içilmez. Bu ay bitene kadar aynı şey tekrarlanır. Orucun bir temel sebebi ise sabırdır. Biz fakirlere zekatı veririz. Onlar gün boyu yemek yemezler. Biz de düşünür ve sabrın ne kadar önemli olduğunu anlarız. Bu ayda Allah gerçek müminleri affeder ve onları cehennemden kurtarır. Müslüman bu ayda oruç tutar ve hiç kimseye sıkıntı vermez. Başkalarına kötü söz söylemez. Sonunda da Allah onu affeder ve onu iyi kullarıyla beraber cennete koyar. Yani Ramazan orucu ayında, Ramazan'da oruç tuttuğumuz ayda kimseye sıkıntı verilmez. Kimseye kötü söz söylenmez ve Allah bizi affeder ve cennetine iyi kullarının arasına koyar. Gücü yetenin hacca gitmesi. Sevgili çocuklar, Allah Teala gücü yeten Müslümanların Kabe'ye, Kabe'ye ziyaret etmesini farz kılınmıştır. Farz, farz kılmıştır. Allah şöyle buyurdu. Gücü yetenlerin beyti hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ali İmran suresinin doksan yedinci ayetinde geçiyor. Beyt içinde Kabe'nin bulunduğu Allah'ın evidir. Mescid-i Haram'da dediğimiz bu yer Suudi Arabistan'da Mekke şehrinde bulunmaktadır. Beyt hac etmek ise orayı ziyaret ve orada Allah için ibadet etmektir. Hac, sağlık ve maddi imkan bakımından uygun olan kişilere farzdır. Fakir kişi Allah kendisine imkan verene kadar hacca gidemeyebilir. Allah ömründe bir kere hacca gitmemizi farz kılmıştır. Birden fazla hacca gitmek de güzel ve iyi bir davranıştır. Sevgili çocuklar, büyüdüğünüz zaman Allah size sağlık, zenginlik ve yolculuk yapma imkanı verirse hac size de farz olur. O zaman bu farzı yerine getirmeye çalışın ki Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanabilirsiniz. Yani sağlık, zengin, sağlık, maddi durumu iyi olan biri hacca gitmesi farz kılınmıştır. Bir kere insanın dünyada hacca gitmesi farzdır. Birden fazla hacca giden kişi ise kişi, kişinin yaptığı davranış ise iyi bir davranıştır. Dokuzuncu, nasıl Müslüman olursunuz? Müslüman olmak için şu noktaların mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Gönülden inanarak Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun elçisi olduğuna tanıklık etmeniz gerekir. Bundan sonra tüm hayırlı ve güzel işleri sadece Allah için yapmalısınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uymalı ve bu hükümleri en iyi, en güzel şekilde yerine getirmelisiniz. Bu birinci şart. İkinci şartımız ise namazları vakitlerinde ve şartlarına uygun olarak kılmalı. Asla geciktirmemelisiniz. Büyüdüğünüz zaman yeterli mala sahip olursunuz, zekatınızı mutlaka vermelisiniz. Ramazan ayında oruç tutmalı ve dilinizle, elinizle Müslümanlara sıkıntı vermekten kaçınmalısınız. Büyüdüğünüzde Allah size sağlık, mal ve güç verirse mutlaka hacca gitmelisiniz. Yani İslam burada da İslam'ın şartlarına yerine getirmemiz gerektiğini söylüyor. Yani biz İslam'ın beş şartını yerine getirmeli, getirirsek biz Müslüman oluruz. Bu şekilde sevgili çocuklar gerçek Müslüman olursunuz. Rabbimiz sizden razı ve memnun olur. Sizi en güzel şekilde ve, ve en iyi kullarıyla birlikte cennetine koyar. Velhamdülillah Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.